Emirates Stadyumunu içeriden hep gördünüz ama buraları hiç görmediniz muhtemelen. Görmeyenler vardır. Görenler muhakkak var tabii ki. Ama işte bakın, dış cephesi, meşhur Emirates yazısı. Stadın tam kalbindeyiz şu anda. Çevresinde, etrafında spor yapanlar var. Kaykay yapanlar. Çok büyük bir stat. Zaten şurada da evler var bakın. Nerede oturuyorsun? Emirates'in yanında. Fazla havalı değil mi? Şahane bir stat gerçekten. Mükemmel bir stat. Zaten on kere etrafında dönün, tamamdır. Havertz. Ona da bir merhaba. Futbolun evindeyiz.